Herkese selamlar arkadaşlar. Unity Rehberim kanalına hoş geldiniz tekrardan. E, kaç, kaçıncı bölümde olduğumu unuttum, kusura bakmayın. E, yirmi beş yirmi altı falan olabilir. Yani bakmadım çünkü en son. E, bugün sizlerle birlikte neler işleyeceğiz? E, input class'ına giriş yapacağız. Input class'ında input nokta get key down, input nokta get key, e, input nokta mouse button down, mouse button. Sonra bu tür yapılara bakacağız. Şimdi bunlar ilk önce olarak nedir? Böyle ufak bir açıklamak gerekirse klavyeden e, veri almadır arkadaşlar. Bunlar mesela D'ye bastığım zaman atıyorum şu olsun. İşte A'ya bastığım zaman şu olsun. B'ye bastığım zaman şu olsun gibi gibi yapılar. Mesela sol tıkladığım zaman bu olsun. Sağ tıkladığım zaman bu olsun gibi yapılar. Şimdi hemen hızlıca geçecek olursak bir kere bu yapılar genel olarak e, if'lerle kullanılır. Ama şöyle bir şeye dikkatinizi çekerim. Genelde F P S oyunlarında böyle çok atıyorum yürüme e, kodu yazacaksınız. Yani böyle if input get key falan yazılmaz. Hani W şeklinde. Daha çok input nokta get axis dediğimiz yapılar var. Daha e, ayrıntılı yapılardır. Daha ince geçişler sağlar bize. Biz bunları kullanırız genel olarak. Onlara da ileriki videoda değineceğiz. Ama şimdi e, input nokta get key'e bakalım. Şimdi if diyoruz. Bir kere void update'i açtık, açacağız burada. Yani update içinde kullanmamız lazım. Şimdi void update diyorum. If'in if bloğunu bir açıyorum. Diyorum ki input input class'ını buradan bir çağırıyorum. Input nokta diyorum. Get key. İlk önce bir get key diyelim. Get key demek klavyeden veriyi al demek. Bildiğimiz klavyeden e, veriyi al. Yani ben bastığım zaman bir tuşa bunu yazarak, yani if ile eğer ki ben buna basıyorsam şöyle olsun diyeceğiz. Şimdi iyi izleyin. Bu arada get key e, komutu şöyle bir özelliği var. Bir tuşa basılı tutulduğu sürece çalışır. Yani mesela ben burada get key dediğim zaman e, bir tuşa basıp çekmekten bahsetmiyoruz. Bu tuşa basılı tutmaktan bahsedeceğiz. Biraz istiyorsanız bir kod yazıp göstereyim, daha iyi anlayacaksınız mantığını. Input nokta get key diyoruz. Bir parantez açıyoruz. Sonra buraya bir tane girdisi var bunun. Keycode diye. Keycode diyorum. Keycode nokta diyoruz ve e, tuşumuzu yazıyoruz. Mesela W. Bu ne demek biliyorsunuz? Eğer ki W'ye basılı tutuyorsam anlamına geliyor bu yapı şu an. Ne diyelim? Print tutuyorsun ya da çok saçma oldu. W'ya basılı tutuyorsun. Yazabilsem de tutuyorsun. Tamam. Şimdi bu ne? W'ye basılı tuttuğum sürece bu çalışacaktır. Neden? Çünkü get key ile ben bunu yaptım ve get key, e, key code W dedim. Yani key kodu da yani klavyeden girilen W girdisi olarak ayarladım. Şimdi konsola bakıyorum. W'ye bir kere basık yapıyorum. Basık yapıyorum. Şu an çalışmıyor. Herhangi bir e, çalışma durumu söz konusu değil. Neden e, çalışmadığına bir bakacak olursak şöyle şu kodu bir remove component diyeceğim. Bir daha atacağım. Tamam.
Tamam, şu an bir saniye çalıştı. Şimdi W'ye bakın. Basıyorum, basıyorum. Basılı tuttuğum sürece gördüğünüz gibi bu değer artıyor. Print değeri artıyor. Her W'ye basılı tuttuğum an bu çalıştırılıyor arkadaşlar. Çünkü yazdığımız koda göre eğer ki ben W tuşuna basılı tutuyorsam burada bir değer çalıştırılıyor. Ya işte içindeki if bile okunuyor, öyle diyeyim. Değer çalıştırılıyor, yanlış oluyor. Bu şekilde. Ee, bununla örnek yapacağız az sonra. Şu an print üzerinden gösteriyorum konuyu anlatmak için. Şimdi peki şunu bir silelim, if'in içindekini. Buraya gelip tekrardan baştan bir şey yazacağız. Şimdi if diyorum. Input class'ından, class'ımız input, bakın bu sabit. De, bu değişmeyecek. Input class'ından get key down diyeceğim bu sefer. Şimdi get key down dediğimiz yapıda nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece bir tuşa bastığımızda bir kere bas çek yapmamızı algılayan e, metottur bu. Fonksiyondur. Şimdi key code diyorum. Yani burada yine istediğim bir tuşu gireceğim içerisine. Mesela A olsun bu sefer. Ve print diyelim. A'ya bas çek yaptın. Tamam. Şimdi buradaki kodu bir okuyalım. Input class'ından getKeyDown fonksiyonu. Bunun içinde de bir key code girdisi var. Ee, şu an ben size bunun yazılımcasını söyledim. Türkçesini söyleyeyim. Ee, eğer ki ben A tuşuna bas çek yaptıysam ee, bu A'ya bas çek yaptın diye bir yazı gönderecek konsola. Tamam mı? Bu kadar. Bakın şimdi. Şu an e, herhangi bir bas çek durumu yok. Bakın A'ya basılı tuttum, çektim. Tuttum, çektim. Bakın bu A'ya basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bu değer böyle şey yapıyor yani. E, artıyor sürekli. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Şu an benim hani gösteremiyorum klavyemi ama gidip denerseniz göreceksiniz. Bakın A, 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 A sürekli basıyorum ben bu A'ya. Bu değer böyle artıyor. Ama basılı tutarsam herhangi bir değerin artmadığını görüyorum. E, bu da bir kere getKeyDown class'ından, pardon getKeyDown fonksiyonundan kaynaklı bir durum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir de birkaç bir şeyden daha bahsedelim. E, input nokta get mouse button, tamam mı? If diyorum. Input input class'ı get mouse button. Bakın yine mantık aslında aynı. Yani down gördüğümüz zaman bir kere bas çek diyeceğiz. Bas çek, yani basıp çık, çektiğimiz kısım. Get mouse button ise basılı tutmayla alakalı. Yani direkt e, herhangi bir yapı ekli değilse yanına e, bu şekilde get mouse button basılı tutma anlamına gelecek. Şimdi get mouse button fonksiyonun içine bir tane integer girdi girmemiz gerekecek. Bu integer girdiyse mouse'un sol tıkımı sağ tıkımı onunla ilgili bir durum. E, sıfır dediğimiz zaman yanlış hatırlamıyorsam e, yani sağda solda olabilir, şu an hatırlamıyorum. Ama bunlardan birisi, yani get mouse button down diyeceğim. Bu mouse'un sol ya da sağ tıkıyla alakalı bir durum. Şimdi print diyelim. Burada hemen mouse e, ya da fare diyelim. Ben çok yazamadım. Fareye dokundun diyelim.
Sağ ya da sol tık, hatırlamıyorum şu an onu. Birlikte göreceğiz. Ee, bunu tekrar kodu bir söyleyeyim. Input class'ından get mouse button fonksiyonuna ulaştık. Oradan da içine bir girdi yaparak biz aslında veri almış olduk. Oyuncunun dokunup dokunmadığını kontrol etmiş olduk diyelim. Türkçesini bir daha açıklamam gerekirse. Ee, eğer ki mouse'a basılıyorsa sol ya da sağ tıkına buradan bir e, mesaj göndereceğiz konsolda. Şu an bakalım sol muymuş sağ mıymış, onu göreceğiz. Şimdi sol tıka basıyorum. Evet, sol tıkmış arkadaşlar bu arada, sağ tık değil. Ee, sol tıka basılı tuttuğum zaman fareye dokundun mesajı geliyor burada. O da neden kaynaklı? Get mouse button'dan kaynaklı. Yanında bir down olsa mesela mouse bas çek algılardı. Bu yüzden bir kere falan yazdırdı her dokunuşta. Şu an basılı tutuyorum mouse'a sol tıkına ve bu şekilde konsola gönderiyor. Bıraktığım zaman bakın herhangi bir değer artışı göremiyoruz konsolda. Şimdi gelecek olursak input nokta get mouse button down, yine aynı mantık aslında. Get mouse button down diyeceğiz. Onu da bir gösterelim. Bakın e, oyunu kapattım galiba. Şimdi yazdığım koddan ötürü bir kere bastığım zaman, çektiğim zaman çalışacaktır. Bakın sol tıka bastım. Şu anda basılı tutmama rağmen bir kere çalıştırıldı. Böyle sürekli basarsam böyle sanki bilmiyorum oynadınız mı Roblox oyunlarında böyle skor kasar gibi. Sol tık sol tık sol tık yapıyoruz sürekli böyle. Ee, bu şekilde. Get mouse button down. Eğer bunu sağ tık almak isterseniz yine buraya sıfır yerine bir yazarsınız. Yazarsanız bu sağ tık olmuş olur. Bakın burada. Bakın artık sağ tık, e, sağ tıka basıyorum şu an. Bunu gidip kendiniz dene, denerseniz daha iyi görebilirsiniz. Not edin bu arada bunları. E, ben bazen mesela böyle unutuyorum. Benim de unuttuğum yerler oluyor. Beraber gene görüyoruz burada, sıkıntı yok. Şimdi bir tane örnek yapmak istiyorum inputlarla ilgili. If diyeceğim. Input nokta get ne olsun, key diyelim. Get key, tamam. Get key. E, key code W. Key code nokta W, tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? W'ye basılı tuttuğumuz sürece transform nokta translate diyelim. Biraz daha görsellik katalım araya. Hep print print sarmıyor. Transform nokta transform translate'i bir yazamadım arkadaşlar. Translate'i kullanmayı biliyorsunuz. Ee, şuraya hemen bir tane public float hız tanımlayacağım. Ee, bu bizim objemizin hızı olacak. Hatta awake fonksiyonu açacağım. Awake içinde de hıza bir sıfırı atacağım ilk önce. Transform nokta translate diyorum. Buraya bir tane vektörel bir eksen girmem gerekiyordu hatırlıyorsunuz. Eğer şu an yaptığım işlemi hatırlamıyorsanız veya anlamadıysanız transform nokta translate on dokuzuncu video olması lazım. on dokuza dönün. Vektör üç nokta forward diyeceğim. Z ekseninde ilerlemesi için.
Ee, gelelim. Çarpı diyelim. Speed. Ops diyemedim. Biz hız olarak mı tanımladık? Tamam. Hız çarpı e, time nokta time diyelim. Time nokta time e, tam iyi bir değer olmayacak, pardon. Time nokta delta time diyelim. E, bunu bu şekilde ayarladık. Hızlı gittim mi bilmiyorum da yani şu an çok işlem yapmadım açıkçası. Transform nokta translate'i anlatmadım yani tam olarak ama hani onu da bu videoda anlatmayayım arkadaşlar yani gidip e, dinleyin o videodan. Çünkü uzun bir yapı kendisi. Açıklamak gerekirse bir objeye e, yönünü her saniye değiştirmektir, arttırmaktır. Belirlediğiniz eksen üzerinde. Transform nokta translate'in görevi. Buradan yine bir hız tanımladım. Bunu hızla çarptım ve time nokta delta time'la çarptım. Bu şekilde. Şimdi geliyorum, hızını mesela bir yapacağım buradan. Ne oldu mesela buradan sağ mı sol mu'dan dur, ha, W. W'ye bastığım zaman ki hız şu an sıfırmış, bir yapıyorum. W'ye bastığımda böyle gördüğünüz gibi ileri doğru gidiyor. W'den elimi çektiğim zamansa e, herhangi bir gidiş e, burada göremiyorum arkadaşlar. Birazcık hızını arttıralım. Bir de şöyle gelelim kameraya. Kameranın açısını bir düzenleyelim. Buradan sıfır dereceye çekelim ki ileriyi görebilelim. Bakın ne oldu? E, hızı nerede bunun? Şu objenin hızını bir ayarlayacağım. Hızını mesela on yaparsam herhalde hızlı gidecektir diye düşünüyorum. Evet, W'ye bastığımda artık böyle ileri doğru bayağı bir hızlı gidiyor. Basılı tutuyorum çünkü. Hatta ve hatta şöyle bir tane koşul getirebiliriz buna. Bir tane bool yapısı koyalım. Bool'ları biliyorsunuz. Bool'larla daha önce hiç if yapısı kullanmadık. İlk defa gelin burada kullanalım beraber. Diyelim ki eğer bir tane bool yapısı koyacağız. Eğer ki bu bool yapısı aktifse bizim küpümüz de ters yöne doğru gitsin W'ye bastığımızda. Yani eksi bir ile çarpılmış durumu var ya, o şekilde yapalım. Gelin yapalım. Şimdi public diyeceğim. Şimdi bunu dışarıdan değiştirebileceğiz. O yüzden public diyeceğim. Public boolean e, seçili mi? Yani seçildi mi gibi bir şey yapacağız. Bu seçili mi olayı ilk başta false olsun. Çünkü ilk başta seçmeyeceğiz biz bunu. Tamam, false olsun. Yani böyle arabada aslında R'ye takmak var ya. Yani araba sürerken araba oyunlarında R'ye böyle vites atarsınız. Onun gibi bu sistem. Şimdi seçili mi? If diyeceğim buraya. If seçili mi e, boolean'ı true ise ne olsun? Direkt bu kodu çalıştırsın. Tamam mı? Bu kodu gelip buraya koyuyorum. Şimdi yaptığım olayı biraz açıklayayım. Parça parça gidiyoruz. Şimdi bir tane bool oluşturdum. Seçili mi adında bir bool. Bu bool ilk başta false değerini oynatacak. E, hatta şunu yanlış yazdık. Buraya false yazacağız. Ee, eğer ki bu bool false'sa, yani ilk durumdaysa, herhangi bir şey seçili değilse biz normal bir şekilde kübümüzü ileri götüreceğiz. Ama aksi halde Else if seçili mi eşittir true'ysa, yani seçi, seçtiysek biz bu bool'u, ne olacak? Ters yönde gidecek. Ters yönde gitmesini isteyeceğiz. Ona da şu şekilde e, buraya gelip bir tane eksi bir ekleyeceğim. Mevzu bu şekilde. Eğer ki dediğim gibi eğer biz bu bool'u dışarıdan seçtiysek, yani true olduysa bunu eksi bir yönde gidecek şekilde ayarlayacağız. R'ye takacağız hatta. Hatta şunun ismini gelip R yapalım değil mi biz? R diyelim, daha anlamlı dursun ama şunlar hata verecektir. Şunları bir düzenleyelim. Ops. Ee, R dedim. Tabi büyük R diyeceğim. Şöyle şuna da gelip büyük R dedim mi? Oldu. Şimdi bakıyorum. Şu an herhangi bir şey seçili olmadığından dolayısı ile hatta hızını bir şöyle şunun başta on yapalım. Ee, pardon. İlk başta hızını sıfıra eşitlemiştik değil mi? Bu yüzden böyle oluyor bu. Tamam. Hızını bir sıfır yapalım o zaman madem. Tamam. Şimdi hız ilk başta on. Gördüğünüz gibi W'ye bastığımda hızlı bir şekilde arkaya doğru e, öne doğru gidiyor. R'ye bastımsa e, R, burada R bool'u var gördüğünüz gibi. R bool'unu true yaptığımdaysa W'ye bastığımda arkaya doğru gidiyor. Tekrar false yaparsam yine ileri doğru gitmeye başlıyor. Yani bunu buradan aktifleştirdiğimde yönü değişiyor kısaca. E, bunu burada yaparak bool'ları birazcık daha böyle oturttuğunuzu düşünüyorum. Hani bool'lar neden böyle if'lerle kullanılıyor? Hani bu şekilde kontrol amaçlı kullanılıyor. Eğer burada yaptığım yapıdan hiçbir şey anlamadıysanız gene problem yok. Çünkü ilk defa böyle bool yapısını if'lerle kullandık ama bence anladığınızı düşünüyorum. Baştan şöyle bir açıklama yapayım. Bir tane bool oluşturduk, e, söyledim. Bu R bool'u. R bool'u başta false. Hani bir şey işaretlemiyoruz ya, bakın. Hatta o false olayını göstereyim neden false olduğunu. Bakın oyunu başlattım değil mi şu an? Bakın R bool'u false durumda şu an. Herhangi bir işaretleme yok. Bunu biz bunu tik atmıyoruz buradan. False durumda oyun başı. Eğer ki false'sa, yani oyunun en başındaysak W'ye bastığımızda normal bir şekilde ileri gidecek bu, değil mi? Ama aksi halde herhangi bir durumda, aksi halde eğer else if bu true ise, yani R'yi biz true yaptıysak abi bu sefer geriye gitmeye başlayacak. Mevzu bu. Bu kadar arkadaşlar yazdığımız kod. Ama tabii e, kafası karışabilir bazılarının. O yüzden tekrar açıklamış bulunmaktayım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Güzel bir pekiştirme ile beraber bunu bugün burada kullandık inputları. Bir sonraki videomuz e, ya birkaç tane özel yapı var inputlarla alakalı. Böyle input nokta up falan. Böyle yani aslında işlemeye çok gerek yok ama onlara bakarız ya da input nokta getAxis, onu ben ayarlarım. Görüşmek üzere. İyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.